Volkan Bayarslan'ın ilk düdüğü ve mücadele başlıyor. Her iki ekibe de başarılar diliyoruz. Guilherme 2 gol 4 asisti var, yaptı ortasını cezalar içine. Sekti kafalardan Cecu. Bytyqi cezalar içine iki futbolcu tehlikeli bir şekilde çarpıştılar. Şu anda kıvranıyor Abdülkerim. Top ağlarda. Abdülkerim vurdu kafayı, fileleri havalandırdı. Herkes o iki futbolcuya bakarken gözler yardımcı hakemde. Topu filelere gönderdi. Dakika 11. İki futbolcu çok kötü çarpıştılar. Sonrasında gelen ortada Abdülkerim bomboş. Topu filelere gönderiyor. Kongolu yaptı ortayı Ahmet Hasan. Döndü vurdu yerden direğin dibinden dışarıya. Cezadan içine. Gelişine Kandeyaş yerden ve top ağlarda gol. Adil'in ayağına çarptı, top filelerle buluştu. Kandeyaş. Dakika 26. Bir birlik eşitlik geliyor şimdi. Şehiç, Cecu'nun baskısı. Mpoku sakladı topu. Bir sakatlık var, devam dedi maçın hakemi. Devam diyor Emre'ye. Guilherme bindirme yaptı. Bytyqi döndü. Yerden pası. Rahmanovic cezadan içinde. Rahmanovic son anda müdahale geldi. Faul beklentisi var. Şut pozisyonu. Soner düzeltti. Sol ayak sert vurdu son anda. Kaleci uzandı. Gole izin vermedi. Marafona. Guilherme bir ortada. Kafa ve gol! Rahmanovic itirazları var. O pozisyona bakacağım diyor. Buradan karar ne çıkacak? Verdi kararını. Volkan Bayarslan baktım golü iptal ettim diyor. Faul var diyor Rahmanovic'in yaptığı harekete. Şehiç. Hatalı pas Efecan. Cezalar içine Kandeyaş geriye çıkardı Efecan şut pozisyonunda. Umut düzeltti sol ayak. Vuruşu ve gol! Harika bir gol. Çok şık bir gol. Sol ayak içi Umut. Umut vaat etti Umut. Mükemmel bir gol. 33. dakika. Takımını öne geçiriyor Umut Güneş. Destek geldi. Juanfran orta pozisyonu yaptı ortasını cezalar içine. Kandeyaş. Penaltı dedi maçın hakemi. Penaltı dedi. Maçın hakemi Volkan Bayarslan. Hiç tereddüt etmedi, penaltı noktasını gösterdi. Dakika 36.
Cecu geldi, vurdu ve gol! Cecu! 1-0 geriden geldiler, farkı 2'ye çıkardılar. Zimer Bytyqi. Bir orta daha ceza alanı içine. Marafona Efecan. Kandeyaş kontratağa kaldırıyor takımını. Hamilton o atağı kesmeye çalıştı Kandeyaş. Savunmanın arkasına uzun bir pas. Şehit çıkmakta tereddüt etti. Novais aşırtma vuruş ve gol! Novais! Nefis bir gol, şahane bir gol ye. Aşırtma vuruş Novais'ten. Novais fileleri havalandırdı. Dakika 43. Rahmanovic kontrol etti. Kalabalık geldi yine Konyaspor takımı. Cezalar içinde Ahmet Hasan. Ahmet Hasan sıyrıldı. Kale boş ve top ağlarda ama kalkan bayrak offside. Guilherme destek verdi. Kavisli orta. Sekti top Juanfran. Cezanın içi ve gol! Ahmet Hasan vurdu kafayı. Marafona'nın üstünden fileleri havalandırıyor Ahmet Hasan. Potansiyel bir offside var mı? Offside'ı verdim diyor maçın hakemi. Kenarda bench'te oturan kırmızı kart çıktı. Yedek kulübesine kırmızı kart çıkıyor. Müdahale yerden. Oğulcan kaptırdı topu. Eduardo cezalar içinde. Sert vurdu kaleci Şehiç. Gole izin vermedi. Atak devam edecek. Tayfur. O da vurdu. Atak devam ediyor. Efkan Bekiroğlu. Onun ortası cezalar içine. Eduardo. Yine Şehiç. Cezalar içine Efecan gitti. Oğuz şut pozisyonunda çekti topu. Sert vurdu ve gol! Oğuz Aydın çok şık bir gol. 21 yaşında genç oyuncu. Dördüncü golünü kaydediyor Oğuz Aydın. 5-1 oldu skor. Kendi getirdi, kendi yarattı bu pozisyonu. Maç bitti. Aytemiz Alanyaspor, İttifak Holding Konyaspor'u farklı bir skorla 5-1 mağlup etmeyi başarıyor.